Ne oldu?
Gözün aydın. Mahkeme tahliye kararı verdi. Nihal tutuksuz yargılanacak.
Nasıl yani? Nihal çıkacak mı?
Evet.
Ay çok şükür. Ama Nihal mahkemeye gelmedi. Görüşe de çıkmıyor.
E tamam işte. Neden mahkemeye gelmediğini, niye görüşe çıkmadığını artık ona sorarsın.
Doğru. Ne zaman çıkar?
Bugün biraz geç oldu. Tahliye muamelesi uzun sürebilir. En geç yarın öğlen bırakırlar.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, ben sadece görevimi yaptım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Nihal, gözün aydın, tahliye oluyorsun.
Gözün aydın kız. Çıkıyormuşsun bak. Darısı başıma vallahi.
Kahretme kendini güzel yavrum. Geçmişi bırak, geleceğe bak bundan sonra. Oğlum güzel yavrum.
Benim geçmişim geleceğimi öldürdü.
Merhaba.
Buyursunlar efendim.
Ya ben yüzük bakacaktım da.
Nasıl bir şey istiyordunuz?
Nişan için.
Alyans istiyorsunuz.
Evet.
Nişanlanıyorsunuz öyle mi? Hayırlı olsun. Çeşitlerimiz bunlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Mahkeme Nihal'i tahliye etti. Yarın serbest kalıyor.
Ay hadi çok sevindim.
Bakın. Nihal de benim için.
Ay canım kardeşim, tebrik ederim. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya? Ne o yüzükler?
Evleniyorum anne.
Oğlum ne oluyor? Kime sordun da evleniyorsun?
Ya anne saçmalama ya.
Oğlum dünkü çocuksun sen. Ne oluyor? Ne bu acele?
Bir dakika ya, beni dinleyin. Mete abi sen de mi evleniyorsun?
Hemen değil ama evleneceğim evet.
Bu ne ya? Herkes evlenip evlenip gidiyor. Ben evde yalnız kalıyorum. Evlenmeyin ya. Ya da bizim evde evlenin.
Of be anne ya. Biz eskiden ne mutlu bir aileydik. Söyle şunları evlenmiş.
Ben söylüyorum da oğlum beni dinleyen yok ki.
Nerede Nihal, geliyor mu? Nihal nerede?
Kızım nerede?
Yoksa Nihal'e bir şey mi oldu avukat hanım?
Nihal çıkmış.
Çıkmış mı? <laughs> Yok canım çıkmadı, ben sabahtan beri burada bekliyorum. Çıksaydı görürdüm yani, çıkmadı, içeridedir.
Can güvenliğinin olmadığını söylemiş. Arka kapıdan çıkıp gitmiş.
Bize niye haber vermediler? Bize niye söylemiyorlar? Kızım nerede? Nihal nereye gitti?
Bakın Nihal'in nerede olduğu hakkında gerçekten en ufak bir fikrim bile yok. Benim bir başka müvekkilimle görüşmem lazım izninizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.